Roma dönemiyle alakalı birçok film var. Tabii hepsinden bahsedemeyeceğim ama izlediğim ve beğendiğim filmlerden ve e, dizilerden, belgesellerden bahsetmek istiyorum. Filmlerin ekserisi de Hollywood'un Hollywood olduğu zamanlarda yapılan filmler. Başta kısa tutmak istesem de hani Roma tarihini dönemlerine göre izlemek isteyenler olabilir diyerekten yirmi üç tane isim çıkardım. Bazılarından kesitler koyacağım ama inşallah YouTube telif çıkarmaz. Bölümün sonunda
Ya bu kadar filmi nereden izledin kardeşim? Çoğu torrent sitelerinde bile yok.
diyeceğinizi tahmin ediyorum. O yüzden baştan cevabını vereyim. Bu Hollywood filmlerinin büyük kısmını iki binlerin başlarında izlemiştim. Yani iki bin, herhalde iki bin on arası diyelim. Ee, yani sonradan da ikinci kez izlediklerim oldu tabii. Onda dokuzunu da babamla beraber izlemişizdir. Allah başımdan eksik etmesin, o da sever tarihi filmleri. Neyse, video kasetleri vardı, işte V C D'leri vardı. Sonradan D V D'den izlediklerim oldu. Bazıları televizyon kanallarında oynadı. Bu video kasetlerin ve D V D'lerin hatırladığım kadarıyla çoğunun da Türkçe dublajları vardı. Bir ikisinde altyazı olduğunu hatırlıyorum. Hatta bahsedeceğim The Caesars diye bir belgesel var. bin dokuz yüz altmış sekiz yapımı. Ben bunu iki bin on beşte eBay'den satın almıştım. PayPal'ın açık olduğu zamanlar. Sonra satmıştım tabii. Bahsettiğim filmlerden YouTube'da olan varsa açıklama kısmına eklerim. Neyse, şimdi listeye geçelim. Duel of the Titans. Türkçesi Kurt Kanı diye geçiyordu bunun. bin dokuz yüz altmış bir İtalyan-Fransız ortak yapımı bir film. Yönetmenliğini Sergio Corbucci yapmış. Başrollerde Hollywood artistlerinden Romulus rolünde Steve Reeves ve Romus rolünde Gordon Scott var. Bildiğiniz Roma'nın kuruluş efsanesindeki Romus Romulus kardeşlerin hikayesi. The Avenger bin dokuz yüz altmış iki İtalyan yapımı bir film. İtalyancası La Leggenda di Enea, yani Eneas efsanesi. Filmin yönetmeni Giorgio Venturini. Bu bildiğimiz Virgil'in Eneas destanı var ya, o işte. Truva'dan kaçan Eneas'ın hikayesi. Eneas'ı yine Hollywood yıldızlarından Steve Reeves canlandırmış. Hero of Rome bin dokuz yüz altmış dört İtalyan-Fransız ortak yapımı bir filmdir. Yönetmeni Giorgio Ferroni. Konusu milattan önce beş yüz sekizdeki Roma-Etrüsk savaşları üzerinden Roma Krallığı'nın son dönemini, krallarının kovulmasını ve Gaius Mucius Scaevola efsanesini anlatır. Filmde Scaevola'yı Hollywood yıldızlarından Gordon Scott canlandırmış.
Hannibal bin dokuz yüz elli dokuz İtalyan yapımı bir film. Yönetmenliğini Carlo Ludovico Bragaglia ve Amerikalı yönetmen Edgar Ulmer yapmış. Milattan önce iki yüz on sekiz iki yüz bir yılları arasındaki ikinci. Pön Savaşları'nda Kartacalı komutan Hannibal'ın hikayesi işliyor film. Hollywood yıldızlarından Victor Mature Hannibal'ı canlandırıyor. Bilenleriniz vardır. Aksiyon komedi türü filmleriyle hafızalarımızda yer alan Terence Hill ve Bud Spencer da bu filmde var ama arka planda kalmış. Hannibal, Rome's Worst Nightmare. iki bin altı B B C yapımı bir belgesel filmdir. Bizde Hannibal, Roma'nın En Kötü Kabusu adıyla yayınlanmış. bin dokuz yüz elli dokuzdaki filme nazaran bunun odak noktası Hannibal'ın İtalya topraklarındaki savaşları. Spartacus bin dokuz yüz altmış Amerikan yapımı bir film. Yönetmeni Stanley Kubrick. Konu olarak milattan önce yetmiş üç yetmiş bir dönemindeki köle ayaklanmasını işler. Bunun da lideri Spartacus. Film üç saatlik bir filmdir. Kimi yerlerinde sıkıcı oluyor ama genele baktığınızda izlettiriyor. Geniş bir oyuncu kadrosu var. Ee, Spartacus'ü Kirk Douglas canlandırmış. Ee, Laurence Olivier var. Romalı General Crassus'u oynuyor. Yönetmen olarak da tanınan Peter Ustinov var. Bu da köle taciri rolünde. Charles Laughton Gracchus'u, Tony Curtis de Antonius'u canlandırıyor. Şimdi Sezar'la ilgili de birçok film yapılmış. Ben üç tane isim sayacağım. yedi A diyelim. Julius Caesar. Joseph Mankiewicz'in yönettiği bin dokuz yüz elli üç Amerikan yapımı bir filmdir. Shakespeare'in ünlü tiyatro oyunundan uyarlanmıştır. Kadrosunda ünlü Hollywood yıldızlarını barındırıyor. Mark Antony'yi Marlon Brando, Brutus'u James Mason, Cassius'u John Gielgud, Caesar'ı Louis Calhern, Casca'yı Edmund O'Brien ve Portia'yı Deborah Kerr canlandırıyor. Ee, yedi B'ye geçelim. Julius Caesar Against the Pirates, yani Sezar korsanlara karşı. Bu filmden iki sene önce haberdar oldum ve izledim. bin dokuz yüz altmış iki İtalyan yapımı bir film. Yönetmenliğini Sergio Grieco yapmış. Bu filmde oynayan artistleri pek tanımıyorum. Ama arada kalmış bir konuyu izlediği için seyrettim. Şöyle, Sezar daha Sezar olmazdan evvel Roma'dan ayrılmak zorunda kalıyor. Bitinya'ya gidecek. Bugünkü İtalya'nın Calabria bölgesinde Mileto şehri var. Şeyde burası, o İtalyan çizmesinin burnunda bir yerde. İşte Mileto açıklarında korsanlar bunu yakalıyorlar. Fidye karşılığı takas edilecek. Sezar bunlara diyor ki, lan oğlum bak beni bırakırsanız gelir hepinizi gebertirim. Onlar da
Vaa, Sen bir mikim yapamazsın oğlum. Puazat.
Bizim mi bu kadar da yerin altında var oğlum?
diyorlar. Neyse, takas işi oluyor. Sonrası da malum. Yani Sezar sözün eri bir adam. yedi C diyelim buna. Julius Caesar. Uli Edel'ın yönetmenliğini yaptığı iki bin üç Amerikan yapımı bir film. Sezar'ın bütün hayatını anlatır. üç saatlik bir filmdir. on sekiz yaşındaki haliyle başlar. E, Sulla'nın elinden kurtulması, Galya Seferi, İç Savaş, Kleopatra ilişkisi ve e, suikasta uğramasıyla sona erer. Komple yani. Sezar'ı Jeremy Sisto oynuyor. Sulla'yı Richard Harris canlandırmış. Zaten kendisinin son iki filminden biri bu. Christopher Walken var. O da Cato'yu canlandırıyor. Şimdi Kleopatra filmlerine geçelim. Çok film çekilmiş ama izlediklerimin içinden üç film söyleyeceğim. sekiz A Kleopatra. Joseph Mankiewicz'in yönetmenliğini yaptığı bin dokuz yüz altmış üç Amerikan yapımı bir film. Carlo Maria Franzero'nun The Life and Times of Cleopatra adlı eseriyle Romalı tarihçiler Plutarch, Suetonius ve Appianus'un eserlerinden uyarlanmıştır. Kleopatra'yı Elizabeth Taylor canlandırıyor. Kleopatra'nın bütün hayatını anlatır bu. Yalnız baştan söyleyeyim, dört saat arkadaşlar. Hani dayanabilirseniz izleyin yani.
Ya ben bütün hayatını merak ediyorum kardeşim.
Derseniz hani dört saat belki sizi sıkmaz. B. bin dokuz yüz kırk beş İngiliz yapımı bir film bu. Gabriel Pascal'ın yönettiği Caesar and Cleopatra. Nil Melikesi diye bizde gösterime girmiş. İrlanda asıllı İngiliz edebiyatçı George Bernard Shaw'un bin dokuz yüz birde yayınlanan Sezar ve Kleopatra adlı oyunundan uyarlanmış. Bu da iki saatlik bir filmdir. O dönemin ünlü İngiliz yıldızları var. Mesela e, Vivien Leigh Kleopatra'yı, Claude Rains Sezar'ı, Stewart Granger da Kleopatra'nın sadık bir hizmetkarı olan Sicilyalı Apollodorus'u canlandırıyor. Ee, C şubesine geçelim, sekiz C'ye. bin dokuz yüz yetmiş iki yapımı Antony and Cleopatra. Bizde Antonius ve Kleopatra olarak vizyona girmiş. İngiliz, İspanyol, İsviçre ortak yapımı bir film. Yönetmenliğini Hollywood yıldızlarından Charlton Heston yapmış. Adam hem filmi yönetmiş hem de Marcus Antonius'u canlandırmış. Hildegard Neil Kleopatra'yı canlandırıyor. Adından da anlaşılacağı üzere Kleopatra'nın Sezar'dan sonra Antonius ile olan ilişkisini anlatıyor. Gerçi zamanında olumsuz eleştiriler almış ama benim hoşuma gitmişti. Bu da iki buçuk saatlik bir film. Ben Hur. William Wyler'ın yönettiği bin dokuz yüz elli dokuz Amerikan yapımı bir filmdir. Hristiyanlığın ilk dönemlerini, Hazreti İsa'nın çarmıha gerilişi ve o zamanki Roma Filistin'ini konu alıyor genel olarak. Olaylar bir Yahudi prensi ve tüccar olan, daha sonra Hristiyanlığa iman eden Judah Ben-Hur'un hikayesi üzerinden anlatılıyor. Charlton Heston Ben-Hur'u, Jack Hawkins Quintus Arrius'u, İsrailli aktris Haya Hararet de Esther'i, Stephen Boyd Messala'yı canlandırıyor.
E, şimdi söyleyeceğim filmler birbirinin devamıdır. E, on A diyelim buna. E, The Robe. Henry Koster'ın yönetmeni olduğu bin dokuz yüz elli üç Amerikan yapımı bir film. Lloyd Cassel Douglas'ın bin dokuz yüz kırk ikide yayınladığı aynı adlı romanından uyarlanmıştır. Bizde Zincirli Köle adıyla gösterime girmiş. Hazreti İsa'nın infazıyla görevlendirilen Romalı askerlerin ve komutanının hikayesi. Filmin kadrosunda Hollywood yıldızlarından Richard Burton, Victor Mature ve İngiliz aktris Jean Marilyn Simmons ana karakterleri canlandırıyor. on B diyelim. Demetrius and the Gladiators. bin dokuz yüz elli dört Amerikan yapımı film. The Robe'un devamı. Bizde Kaplanların Pençesinde adıyla gösterime girmiş. Başrolde yine Victor Mature var. Hollywood aktrislerinden Susan Hayward, Debra Paget var. Filmde Victor Mature'ın canlandırdığı Demetrius, Hazreti İsa'nın gömleğini saklıyor. Kimse yerini bilmesin diye. Hristiyanlara eziyet var çünkü. Sonra bu bir Romalı komutana saldırmakla tutuklanıyor. Gladyatör arenasına yollanıyor. Orada eğitim görüp gladyatör oluyor. Başından çok macera geçiyor. Hazreti İsa'nın gömleğini getirmesini Caligula bundan istiyor, emrediyor. İşte bir rüya görüyor. Tekrar Hristiyan oluyor. İşte sonrasında Caligula'nın tahttan indirilmesi ve sonrasında yaşananlar var. The Caesars. bin dokuz yüz altmış sekiz İngiliz yapımı altı bölümlük bir mini dizidir. Tarihi drama kategorisine giriyor. Bölümler elli elli beş dakika sürüyor. Erken dönem Roma imparatorlarını anlatır ki bunlar Augustus, Germanicus, Tiberius, Sejanus, Caligula ve Claudius. Quo Vadis. Mervyn Leroy'un yönettiği bin dokuz yüz elli bir Amerikan yapımı bir filmdir. Polonyalı ünlü edebiyatçı Henryk Sienkiewicz'in bin sekiz yüz doksan altıda kaleme aldığı aynı adlı eserden uyarlanmıştır. Konusu milattan sonra altmış dört altmış sekiz arasındaki İmparator Nero döneminde geçer. Ee, Nero zamanındaki yozlaşmışlık ve Hristiyanlara karşı uyguladığı zulüm anlatılıyor. iki saatlik bir film. İmparator Nero'yu Peter Ustinov, Marcus Vinicius'u Robert Taylor, e, Ligia'yı Deborah Kerr canlandırmış. The Last Days of Pompeii. Mario Bonnard ve Sergio Leone'nin yönettiği bin dokuz yüz elli dokuz İtalyan-İspanyol Batı Alman ortak yapımı bir film. Bir buçuk saat aşağı yukarı. Bizde de yine Pompei'nin Son Günleri adıyla gösterime girmiş. Yani çevirisi aynı. Başrollerde Hollywood'dan sadece Steve Reeves var. Glaucus karakterini canlandırıyor. Alman aktris Christina Kaufmann Ione rolünde. Bir de İspanyol Fernando Rey var.
İngiliz edebiyatçı Edward Bulwer Lytton'ın bin sekiz yüz otuz dörtte yayınlanan aynı adlı romanından uyarlanmıştır. Film, milattan sonra yetmiş dokuzda Vezüv Yanardağı'nın patlamasıyla küle dönen Pompei şehri etrafında dönemin Roma'sını anlatıyor. Filmdeki karakterler de aslında Roma'daki kültürel çatışmayı temsil ediyor. Glaucus mesela Yunan, onun düşmanı var bir tane Arbaces diye biri, Fernando Rey'in canlandırdığı karakter, Mısırlı bu. Olintus diye biri var. Bu da Hristiyanların lideri. Filmde İtalyan artist Carlo Tambellini Filmde İtalyan artist Carlo Tambellini'nin canlandırdığı karakter. Centurion. Yönetmenliğini Neil Marshall'ın yaptığı iki bin on İngiliz yapımı bir film. Başrollerde Michael Fassbender, Olga Kurylenko, Imogen Poots var. Bizde Son Savaşçı adıyla vizyona girmiş. Konusu milattan sonra yüz on yedide Roma'nın Britanya fetihleri sırasında geçiyor. dokuzuncu Lejyon'dan geriye kalan yedi askerin başından geçenlere odaklanılıyor ki bunlardan ancak biri geriye dönebiliyor. The Eagle. Yönetmenliğini Kevin MacDonald'ın yaptığı iki bin on bir Amerikan-İngiliz ortak yapımı bir film. Bizde Kartal ismiyle geçer. İngiliz edebiyatçı Rosemary Sutcliff Hanım'ın bin dokuz yüz elli dörtte yayınlanan The Eagle of the Ninth adlı tarihi romanından uyarlanmış. Oyuncu kadrosunda Channing Tatum, Jamie Bell, Donald Sutherland, Mark Strong yer alıyor. Tarih olarak Son Savaşçı filminden otuz yıl sonrasında geçiyor ama olaylar ve konu o filmden farklı. Pik topraklarında kaybolan dokuzuncu Lejyon'un alay sancağını Piklerden geri almak umuduyla yola çıkan bir asker ve kölesinin hikayesine odaklanılmış. The Fall of the Roman Empire. Anthony Mann'ın yönetmenliğini yaptığı bin dokuz yüz altmış dört Amerikan yapımı bir film. Ülkemizde birebir çevirisiyle gösterime girmiş Roma İmparatorluğu'nun çöküşü diye. Sophia Loren, Stephen Boyd, Alec Guinness, James Mason, Christopher Plummer, Ömer Şerif gibi ünlü isimleri kadrosunda barındırıyor. Filmin yönetmeni Edward Gibbon'ın Roma İmparatorluğu'nun Gerileyiş ve Çöküş Tarihi adlı kitabından etkilenmiş. Ama filmin adı sizi yanıltmasın. Roma İmparatorluğu'nun son dönemi anlatılmıyor. Olaylar zinciri Marcus Aurelius'un imparator olduğu milattan sonra yüz altmışlardan yüz doksanlara kadar olan dönemi kapsıyor. Aslında Roma'nın nihai çöküşüne değil, çöküşe sebebiyet veren yozlaşmanın başlangıcına odaklanılıyor. Hun İmparatoru Atilla'yı anlatan iki tane film zikretmeden geçmeyeyim. on yedi A diyelim, Attila. Yönetmenliğini Pietro Francisci'nin yaptığı bin dokuz yüz elli dört İtalyan-Fransız ortak yapımı bir film. Hollywood yıldızlarından da iki ismi kadrosunda barındırıyor. Atilla rolünde Anthony Quinn var. Batı Roma İmparatoru üçüncü Valentinian'ın kız kardeşi Honoria'yı Sophia Loren canlandırıyor. Yunan aktris Irene Papas Atilla'nın karılarından biri olan Grune'yi oynuyor. Ee, bu Irene Papas Çare filminde Ebu Süfyan'ın karısı Hind'i oynamıştı arkadaşlar. Bilenler bilir. Yakın zamanda hayatını kaybetti, doksan üç yaşında.
E, Fransız aktör Henri Vidal da Romalı General Aetius'u canlandırıyor. Zaman dilimi itibariyle milattan sonra dört yüz elli dört yüz elli iki arasında geçer. Atilla'nın Batı Roma seferini, kardeşi Bleda'yı öldürmesini, Roma üzerine harekatını anlatır. on yedi B'ye geçelim. Sign of the Pagan. Yönetmenliğini Douglas Sirk'ün yaptığı bin dokuz yüz elli dört Amerikan yapımı bir film. Atilla'yı Jack Palance oynuyor. Burada bu sefer Atilla'nın Doğu Roma'ya giden bir casusu yakalamasıyla başlıyor olaylar. Sonrası da zaten bir önceki filmle hemen hemen aynı. The Last Legion. Doug Lefler'ın yönettiği iki bin yedi İngiltere, Fransa, İtalya ortak yapımı bir film. Bizde Son Birlik adıyla yayınlandı. İtalyan tarihçi ve edebiyatçı Valerio Massimo Manfredi'nin aynı adlı romanından uyarlanmıştır. Başrollerde Colin Firth, Ben Kingsley, Thomas Sangster var. Ee, bu film tam anlamıyla Batı Roma İmparatorluğu'nun sonunu ele alıyor. Çoğu Roma tarihçisine göre son imparator olarak kabul edilen çocuk imparator Romulus Augustulus'un çevresinde gelişen olaylar yer alıyor. Gerçekte İtalya'ya çöken, e, Cermen kralı Odakır burada kendi krallığını kurunca bu son imparatoru sürgüne gönderdiği biliniyor. Sonrasındaki akıbeti hakkında bilgi yok. Filmde ise Romulus Augustulus sürgüne gönderildikten sonra yaşadığı maceralar üzerinden Kral Arthur efsanesinin doğuşuyla ilişkilendirilmiş. Ve son olarak Ancient Rome, The Rise and Fall of an Empire. Bizde Eski Roma, Bir İmparatorluğun Yükselişi ve Çöküşü adıyla yayınlanmış. iki bin altı B B C yapımı altı bölümlük bir mini dizi ama belgesel tadında ya da yeni bir tabir uydurayım. Belgeselimsi mini dizi. Roma tarihinin farklı evrelerindeki dönüm noktalarına odaklanıyor. Birinci bölümde Sezar dönemi, ikinci bölümde Nero dönemi, üçüncü bölümde milattan sonra altmış altıdaki Yahudi-Roma savaşları ve Kudüs kuşatması. Dördüncü bölümde üçüncü Kartaca Savaşı, Gracchus'un toprak reformu projesi ve öldürülmesi. Beşinci bölümde İmparator Konstantin dönemi ve Hristiyanlığın kabulü. Altıncı bölümde ise Got Kralı Alarik'in milattan sonra dört yüz yirmi beşteki Roma kuşatması ve şehri yağmalaması anlatılmış.